Günaydın, bugün yirmi sekiz Şubat Çarşamba. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalar hafta başında etkili olan satışların sonrasında dün toparlandı. Teknoloji hisselerine gelen alışlar endeksleri olumlu etkiledi. Amerika endeksleri günü rekor seviyelere yakın tamamladı. S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta on yedi, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta otuz yedi yükseldi. Haftaya zayıf başlayan Avrupa borsaları da dün günü yukarıda kapadı. Yurt dışı borsalarda bu sabah karışık seyir görüyoruz. Asya tarafında Çin ve Japonya borsası satıcılı, Güney Kore borsası yukarıda seyrediyor, emlak sektörüne ilişkin endişeler, Çinli gayrimenkul geliştirme şirketi Country Garden'ın tasfiyesine ilişkin açılan dava Şanghay endeksini olumsuz etkiliyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne yatay başladı, Avrupa borsalarının hafif yukarıda açılması bekleniyor. Amerika'da bugün gayri safi yurt içi hasıla verisi ve haftalık petrol stokları verisi gelecek. Yarın bu haftanın kritik çekirdek P C E verisi bulunuyor. Amerika ekonomisinin öncü rakamlara paralel iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte yüzde üç nokta üç büyümesi, çekirdek P C E endeksinin ise Ocak'ta aylık bazda artması, yıllık bazda hafif gerilemesi bekleniyor. Özellikle çekirdek P C E endeksi beklentiden yüksek gelirse Fed'den kısa vade için faiz indirimi beklentilerinin daha da zayıflamasına, dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yükselişe, küresel hisse piyasalarında ve ons altın üzerinde yeni bir satış dalgasına neden olabilir. Türkiye tarafında bugün dış ticaret, Ocak rakamları takip edilecek. Borsa İstanbul ise Türk lirası bazlı tarihi seviyeleri test ettikten sonra hafta başından beri satıcılı seyir izliyor. BIST yüz endeksi dün günü eksi yüzde bir nokta altmış altı oranında değer kaybıyla dokuz bin yüz yetmiş dokuz seviyesinde tamamladı. Amerika doları bazında endeksin kapanışı iki yüz doksan beş dolar seviyesinde gerçekleşti. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak endeksin ilk olarak yeniden üç yüz dolar, Türk lirası bazlı dokuz bin dört yüz seviyelerine doğru hareket etmesini bekleriz. Günlük bazda ara dirençler olarak dokuz bin üç yüz on ve dokuz bin dört yüz seviyeleri önemli olacak, ara desteklerimiz dokuz bin yetmiş ve sekiz bin dokuz yüz on seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde BİM, Biotrend Enerji, Boğaziçi Beton, Çimsa, Eczacıbaşı İlaç, Ford Otosan, Galata Wind, Kimpur, Sabancı Holding, Yapı Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.